Biz Kıbrıs'tan ve Kıbrıs halkından ve buradaki hidrokarbon haklarımızdan ve egemenliğimizden asla taviz vermeyiz. Buna Ege'de dahil. Mitsotakis de açıklama yapacak. Ben Mitsotakis'e her zaman söylüyorum. Miço diyorum bak, senin dedeni benim dedem dövmüş. Ben İzmirliyim. dokuz Eylül'de sizi denize döktük. yüz yirmi bin adam kaybettiniz. Ondan sonra akıllanmadınız, yetmiş dörtte bir daha geldiniz. Ama ondan önce kendi generallerini ve bakanlarını kurşuna dizdi. Yenildiği için. yetmiş dörtte silahları aynı şekilde aldılar. Benim Mehmetçik gitti, aldı silahlarını, tanklarını ve de hücum botlarını, ganimet oldu. Gel gezdirelim diyor Mitsotakis ben seni. Senin babanı Demirel kurtarmış. Bize saldırırsanız seni Mitsotakis kimse kurtaramaz Amerika. Ne o Suda'daki planları, ne Dede Ağaç'taki Amerikan askerleri. Hepsi kaçar karşımıza.